Arkadaşlar burç serisi yapıyoruz. Kova burcunun doğal taşlarını inceliyoruz. İlk önce ametisi görüyoruz. Böyle bir ametist taşı. Çok güzel. Bu arada gerçek bir ametist taşı. Hatta size bilgilerini de okuyayım. Negatif enerji ve bağlılıkları temizler. Bu özelliği ile sigara, alkol ve uyuşturucu bırakmaya yardımcıdır. Şifa bakımından güçlü bir taştır. Stresi azaltır, sakinleştirir. Depresyon, baş ağrıları ve migrene karşı faydalıdır. Pembe kuvars ile birlikte kullanıldığında aklı ve kalbi güçlendirir. Arkadaşlar size böyle bir tane şöyle koyuyorum. Çekersiniz. Her yerde böyle bütün taşların şeyi var. Böyle ve arkası. Ametist taşı böyle Kova burcu için faydalı bir taş. Ay taşına geldik sırada. Buradan nasıl seçiyorsunuz derseniz üstünü çizdim. Olumsuz enerjilere karşı kalkan görevi görür. Güzel rüyalar görmeyi sağlar ve uykuyu sakinleştirir. Sindirim sistemi bozukluklarına karşı iyi gelir. Tokluk hissi verir. Duygusal dalgalanmalarda dengeleyicidir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Rüyaları daha net hatırlanmasını sağlar. Ay taşı da böyle. Bir dakika arkadaşlar, birazcık kötü görünüyor da. Ben size netleştirdim. Böyle güzel görünüyor. Şimdi sırada flört taşı var. Flört de böyle çok pahalı bir taş aslında. Flörte gelelim. Dişleri ve kemikleri üzerine etkilidir. Baş dönmesi ve baş ağrılarını azaltır. Düşüncelerin netleşmesine yardımcı olur. Flört taşı da buna benziyor. Arkadan baktığımızda her şeyi görebiliyoruz rahatça. Labradit taşı var. Pardon, ışık vurduğu için gösteremiyorum rahatça. Böyle bir taş. Bunu size söyleyeyim. Zihinsel ve sezgisel yetenekleri geliştirir. Kişinin kendini işine vermesini, iş yerinde adapte olmasını sağlar. Göz için faydalıdır. Labradit de öyle. Obsidiyen var. Melek taşını arkadaşlar burada bulamadım. Yoktu yani. Böyle çok değişik.
Hemen. Kötü enerjilerden güçlü bir koruma sağlar. Vücuttaki stres ve statik ferahlık verir. Pardon. Statik enerjiyi giderir. Arkadaşlar, melek taşı ilgili bir bilgi bulamadım ama melek taşı da çok güzel görünüyor. Diğer taşlar üzerine konuşmak istemiyorum. Diğer taşlardan farklı arkadaşlar. Bu birazcık pürüzlü bir taş. Sanki yerden böyle mermeri kazımışsın çıkarmışsın gibi bir tanesi var. Ve çok değişik kokuyor. Taş kokuyor gibi bir şey ama çok güzel kokuyor bana göre. Böyle bir tane de melek taşı var. Bu üç serisinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Bye.